Bunu koysam hemen gider değil mi?
Kızlar ne yapıyorsunuz?
İyi, ısta doldu. Kabak var.
Karpuz bir tarafta, kola bir tarafta, Fanta bir tarafta, çiçekler bir tarafta.
Fanta. Ne bir tarafta? Al.
Gözlerinin başında oturuplar oyun oynuyorlar bak.
Al su. Ne yapıyorsun? Amca şunu götürsene. Gidiyorsan.
Getir getir. Benim elim boş değil. Görsen video çekirəm. Bə.
Boş eli. Ay. Hop. Amca şunu bizimkilerin yanına götür.
Ver.
Al.
Patron bilirsən mi nereden gelirim? Qalan bulandan böyle. O qalan bulan yukarısında şey var ha. O yukarısında sanki kulübe gibi bir şey yapıplar. Önünde belliyipler böyle tel örgü gibi çekipler. Oradan su gelir. Yukarısından. Orada mal yatır.
Biraz gel yardım et abi. Onu hele atıram buna. Buna kaç lan bu benim?
Ne yapayım?
İyi taraf şey. Diyor hamısı az bırak.
Pikniğe gidende ne yapırdın Suat?
Aa biber de pişirir ana bak.
Karpuz mu pişirirdi? Ne yapırdın?
Vallahi ya. Çalışmıyorsan ya.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.